Bugün senin için incelediğimiz kaynaklarla tarihin e, en kritik dönemeçlerinden birine bakıyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin temelini atan o Lozan Antlaşması hiç imzalanmasaydı.
Hı hı.
Yani modern Türkiye nasıl doğardı, doğabilir miydi? Elimizdeki analizler bu varsayım üzerine bayağı e, çarpıcı senaryolar çiziyor açıkçası. Gel bu olasılıklar dünyasına bir bakalım birlikte.
Gerçekten de yani düşünmesi bile insanı zorlayan bir soru bu. Lozan hani sadece bir savaşı bitiren imza değil ki. Yeni bir ulusun küresel sahnede ben varım, buradayım ve egemenim demesiydi aslında.
Evet.
Olmasaydı, yani yokluğu, Türkiye'nin bütün varoluş kodlarını, temellerini sarsardı muhtemelen.
İncelediğimiz metinlerde hep ilk olarak şeyi vurguluyor. En büyük tehlike Sevr Antlaşması. Biliyorsun işte Osmanlı toprakları paylaşılıyor, Boğazlar İstanbul yabancı kontrolüne geçiyor falan. Lozan masası hiç kurulmasaydı Sevr tekrar hortlar mıydı? Yani kaynaklar bu ihtimali ne kadar ciddiye alıyor?
Valla oldukça ciddi bir tehdit olarak ele alıyorlar. Yani Sevr yürürlüğe girmiş olsaydı, analizlere göre Doğu Anadolu'da belki farklı devletçikler, yapılar gündeme gelebilirdi. Ege kıyıları Yunanistan'a geçebilirdi ve ülke yani ekonomik ve politik olarak yarı sömürge dediğimiz duruma düşebilirdi.
Korkunç.
E tabi milli mücadele onca fedakarlıkla kazanılmış, düşünürsen bu tam bir felaket senaryosu olurdu. Lozan aslında o Sevr hayaletine karşı kazanılmış büyük bir diplomatik zaferdi.
Peki diyelim Sevr'den bir şekilde kurtulduk ama yine de Lozan yok. O zaman sınırlar ne olacaktı? Çünkü Lozan Misak-ı Milli'nin çoğunu sağladı ama mesela Musul gibi bazı hedeflere de ulaşılamadı biliyorsun. Antlaşma hiç olmasaydı o harita nasıl çizilirdi? Özellikle hmm, belgelerde endişe verici görünen noktalar var mı bu konuda?
Olmaz mı? Evet, var. Mesela Doğu Trakya büyük ihtimalle Yunanistan'da kalırdı. Boğazlar bölgesi muhtemelen o zamanki Milletler Cemiyeti'nin kontrolünde, yani uluslararası bir denetimde kalırdı. Tam egemenlik olmazdı yani.
Mümkün değil.
Musul-Kerkük meselesi desen, İngiliz kontrolünde kalıcı hale gelebilirdi ki Lozan en azından bir müzakere zemini yarattı sonrasında biliyorsun.
Evet, bir kapı araladı en azından.
Aynen. Ege adaları üzerindeki hak iddialarımız ise yani tamamen yok sayılabilirdi. Bu işten bile değildi o dönem.
Bu sadece toprak kaybı değil, yani savunma açısından, egemenlik açısından kalıcı bir zafiyet demek olurdu Türkiye için.
E tabii sınırlar, egemenlik bu kadar belirsizken dış dünyayla ilişkiler nasıl olurdu peki? Lozan'ın getirdiği o uluslararası tanınma olmasa Türkiye nerede dururdu?
İşte kaynakların işaret ettiği tablo tam bir e, uluslararası izolasyon. Yapayalnız bir ülke. Yeni devlet, dünya hukuk sisteminin dışında kalıyor. Ekonomik anlaşma yapamıyorsun, ticarete açılamıyorsun.
Çok zor.
Üstüne Osmanlı'dan kalan o borçlar ve kapitülasyonlar sırtında dev bir kambur olarak kalırdı. Çünkü hani hukuki bir muhataplık, bir çözüm zemini yok ortada.
Doğru.
E güven ortamı da olmayınca yabancı sermaye niye gelsin? Hayal olurdu. Yani Batı'yla entegrasyon süreci daha başlamadan bitebilirdi.
Peki bu dış baskı, bu izolasyon altında iç politikada ne olurdu? Dengeler nasıl değişirdi? Yani Cumhuriyet'in kendisi bile tehlikeye girer miydi sence?
Kesinlikle. Yani Lozan'ın sağladığı o meşruiyet, o başarı hissi olmasaydı, T B M M ve tabii Mustafa Kemal'in liderliği içeride çok daha fazla sorgulanırdı. Kaçınılmaz bu. İncelediğimiz analizler de onu gösteriyor. Saltanat ve hilafet yanlıları bu boşluktan, bu zayıflıktan faydalanıp tekrar güçlenebilirlerdi.
Hmm.
Belki Cumhuriyet yerine işte meşruti monarşi gibi farklı bir model gündeme gelebilirdi.
O da bir ihtimal.
Tabii. Şeyh Said isyanı gibi iç ayaklanmaların çok daha yaygınlaşabileceği, bastırılmasının çok daha zor olabileceği belirtiliyor. E bu da ne demek? Kadın hakları, eğitim reformları gibi bütün o modernleşme adımları ya çok gecikirdi ya da belki hiç yapılamazdı.
Ve tabii tüm bu siyasi, diplomatik tablonun bir de ekonomik ve toplumsal zemini var. Özellikle şu kapitülasyonlar meselesi. E, Lozan'la kalktı biliyorsun, ya kalkmasaydı, devam etseydi ne olurdu?
O zaman ekonomik bağımsızlık diye bir şeyden bahsetmek mümkün olmazdı herhalde. Yabancılar o ticari, hukuki ayrıcalıklarını aynen sürdürürdü. Gümrük gelirleri, vergiler tam olarak devletin kontrolünde olmazdı. Osmanlı borçları zaten yeni yönetimin elini kolunu bağlardı.
Tam bir bağımlılık yani.
Aynen. Sosyal alanda da mesela eğitimde medrese sistemi belki ağırlığını korumaya devam ederdi. Medeni kanun gibi toplumu kökten değiştiren o temel reformlar yapılamazdı. Yani kaynakların çizdiği resim şu, yirminci yüzyıla girerken hala yarı bağımlı, kendi potansiyelini bir türlü gerçekleştiremeyen, geleneksel kalıplara sıkışmış bir ülke manzarası.
Yani özetlersek senin için derlediğimiz bu kaynaklara baktığımızda Lozan sadece bir barış metni, bir anlaşma değil, adeta modern Türkiye'nin e, tapu senedi gibi.
Çok doğru bir benzetme.
Yokluğunda karşımıza çıkan tablo gerçekten ürkütücü, belirsiz sınırlar, uluslararası bir yalnızlık, iç çalkantılar ve ekonomik bağımlılık.
Kesinlikle öyle. Lozan'ın olmaması demek sadece diplomatik bir eksiklik değil, Yani bağımsız ve modern bir Türk devleti fikrinin, idealinin kendisinin tehlikeye girmesi demekti aslında. Şimdi sana, dinleyicimize şu soruyu bırakalım o zaman. Tüm bu çizdiğimiz zorluklara rağmen eğer Lozan olmasaydı, acaba o dönemin koşullarında Türkiye için farklı bir başarı yolu çizmek yine de mümkün olabilir miydi? Yoksa bu tarihsel şartlar altında tamamen bir hayalden mi ibaret kalırdı?
Evet, üzerinde düşünmeye değer bir soru gerçekten.